Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere çok sağlam bir Instagram takipçi hilesi göstereceğim. Göstereceğim site ve yöntem sayesinde arkadaşlar ücretsiz, hiç para harcamadan ve şifresiz, kesinlikle Instagram hesabınızla giriş yapmadan ya da şifre girmeden Instagram takipçi hilesi yapabileceksiniz. Eğer isteyen olursa tabi ücretli de yapabilir. Ben iki yöntemi de bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar ücretsiz ve şifresiz bir şekilde bir dakikada bin takipçi arttıracağız hesaba. Bu göstereceğim sistemde mantık biraz daha farklı işliyor arkadaşlar. Ücretsiz takipçi kasmanın sınırı yok. bir milyon takipçiye kadar takipçi kasabilirsiniz. Hatta daha fazlasını bile kasabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere açıklamaya bedava kupon kodu da ekleyeceğim. Kupon kodunu kullanarak bir adım önde de başlayabilirsiniz. Bir de yorumlara kullanıcı adını bırakanlar arkadaşlar bir dahaki Instagram takipçi artırma videosunda bedava takipçi göndereceğim videoda. Zaten daha önceki videolarda yapmıştık, hatırlarsınız. Mesela bu videoda on farklı hesaba bedava takipçi göndermiştik. Evet, şu an Instagram takipçi hilesi yapacağımız hesaba da geldik. Gördüğünüz gibi hesapta arkadaşlar üç yüz altı bin takipçi var. Şöyle F beş atıyorum. Net sayıya bakalım. Evet, üç yüz altı bin dokuz yüz otuz dokuz net sayı bu arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere asıl göstereceğim ücretsiz Instagram takipçi hilesini göstermeden önce bu siteyi de göstereyim. Bu sitede sizlerin işinize yarayabilir. Bu sitenin de linkini ekleyeceğim. Bu siteden hazır olarak takipçiler satın alabiliyorsunuz. Bir de en dipten fiyatlar alıyorsunuz. TikTok takipçi hilesi olsun, Instagram takipçi hilesi olsun, YouTube abone hilesi olsun. Birçok platformun takipçisini, beğenisini, izlenmesini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek olarak bot takipçi kategorisine girdiğimde gördüğünüz gibi bir T L otuz sekiz kuruşa bile bin adet takipçi alınabiliyor arkadaşlar. Türk takipçi de var, garantili takipçi de var. Çekilişle gönderim yapılan takipçi var. Her kaliteden takipçi mevcut. Örneğin ücretsiz servis kategorisi bile mevcut. Gördüğünüz gibi TikTok beğeni hilesi ya da burada ücretsiz Instagram takipçi, ücretsiz TikTok takipçi, ücretsiz YouTube abone. Buradan da hem ücretsiz hem ücretli takipçi alabilirsiniz. Bunu da göstereyim dedim. Kesinlikle işinize yarayabilir. Bakiye ekle kısmında da P T R güvencesiyle yükleme yapılabiliyor arkadaşlar. Evet, şimdi asıl Instagram takipçi kasma işlemlerini yapacağımız siteye de geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Hatta kupon kodu da ekleyeceğim video başında belirttiğim gibi. Sitede mantık nasıl yürüyor? İlk olarak bundan bahsedeyim arkadaşlar sizlere. Bu siteye gördüğünüz gibi burada kayıt ol bölümü var. Kesinlikle Instagram hesabınızla giriş yapmıyorsunuz. Sıradan bilgilerle kayıt olup giriş yapıyorsunuz. Daha sonra bu sitede arkadaşlar başka kullanıcıları takip edip videolar izleyerek paraya çevirebileceğiniz puanlar kazanıyorsunuz. O puanları paraya çeviriyorsunuz. İster o paraları kendi hesabınıza çekebilirsiniz. İsterseniz de market kısmına girip kendinize takipçi satın alabilirsiniz. Ama hiç para harcamadığınız için ücretsiz şekilde yapmış oluyorsunuz bunu zaten. Bahsettiğim paraları direkt kendi hesaplarına çekenler de var. Burada ödeme kanıtları bölümü var. Girdiğimde görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan kanıtları da inceleyebilirsiniz.
Evet, burada kayıt olma kısmı da var. Gördüğünüz gibi telefon numarası bile girmiyorsunuz. Sıradan bilgilerle direkt kayıt oluyorsunuz. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört yüz seksen dokuz bin jetonumuz var. Burada sizlerin amacı jeton kazanmak olacak. Jeton kazandığınızda bedava bakiye kazanmış olacaksınız. Bu bakiyeyi ister hesabınıza çekin, ister harcayın. Burada gördüğünüz gibi jeton kazanma bölümleri var. Örnek olarak abone ol bölümüne geçebiliriz. Jetonlar anlık ekleniyor bu arada arkadaşlar. Kanıt da göndermiyorsunuz bu bölümlerde. Örneğin abone ola bastık şu an. Bu kanala mesela abone olduk. iki üç saniye bekliyoruz sistem algılasın. Evet, bekledik ve çarpıya basıyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı seksen dokuz jeton aldınız. Burada beğeni bölümleri de var. Yorum yapma ya da otomatik video izleme. Sadece siteyi açık tutarak bile puan kazanabiliyorsunuz. Burada da mesela manuel görev yapma bölümleri var arkadaşlar. Burada da görevleri yapıp kanıt gönderiyorsunuz. Manuel şekilde onaylanıp ödülünüz ekleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu görevler de yüksek jeton kazandırabiliyor. Ya da arkadaşlarınızı davet ederek de mesela puan kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi referans geliri bölümü de var. Burada da kupon kullan bölümü var. Ben açıklamaya kupon kodu ekleyeceğim. Onu kullanabilirsiniz. Ve buradan da en son jetonları bakiye çeviriyorsunuz. Örneğin altmış bin jeton topladınız. Yazıyorsunuz buraya altmış bin. Gönder diyorsunuz. Gördüğünüz gibi altmış bin jetonu başarıyla bakiyeye çevirdiniz. Daha sonra market kısmına geliyoruz. Buradaki tüm servisler V I P arkadaşlar. Çoğu hızlı başlar. Örneğin benim önerim arkadaşlar, indirimde düşüş az, anlık artı kaliteli. Bu servisi kullanabilirsiniz. Ya da burada, e, takipçiler çok kaliteli, düşüş yok. Bu servisi de kullanabilirsiniz. Bu servis çok hızlı olduğu için bu videoda bunu kullanayım ben. Sizler de görmüş olursunuz. Maksat bir dakikada bin takipçi hilesi olsun. Şimdi izleyin arkadaşlar. üç yüz altı bin dokuz yüz otuz dokuz takipçi var. Bilerek bin değil bin iki yüz falan atayım da üç yüz sekiz bin falan olsun. Link kısmına kullanıcı adını girdik. Miktara bin iki yüz yazdık. Ve sipariş ver diyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı siparişiniz işleme alındı. Evet, buradan siparişinizin durumunu da kontrol edebiliyorsunuz. Şu an siparişimizi alın. Evet, şu an hesap üç yüz sekiz bin takipçi oldu bile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ücretsiz ve şifresiz bir şekilde çok hızlı takipçi kastık. Bu işlemi sizler de yapabilirsiniz. İster ücretsiz ister ücretli yapabilirsiniz. Bir dahaki Instagram takipçi hilesi videosunda bedava takipçi göndermem için arkadaşlar yorumlara kullanıcı adı bırakmayı unutmayın. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.